Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Gedik Yatırım Menkul Değerleri inceleyeceğiz. Gedik'te son durum ne? Gedik alınır mı? Orta ve uzun vade hedef fiyat neresi? Teknik olarak bakalım. Son fiyat hareketlerine baktığımızda burada 10 seviyesi bir zirve yaptığını, devamında düşerek 4 lira yani 5 seviyesine doğru bir taban oluşturdu. Tabandan sonra da buranın çıkışıyla birlikte önce bir 7.53'e gidiyor, bir düzeltme yapıyor. Ardından tekrar 10'lara gidiyor ve bir önceki seviyenin bir altında yeni bir zirve gerçekleştiriyor. Burada da gördüğünüz gibi şöyle biraz açalım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi zirveden oluşan satışlarla düşüşünü sürdürmüş. 7 seviyesini kendine dip yapmış. Burada da buradan bir tepki gelmiş. Sonra bilanço açıklanmış ki bilanço da kötü gelmişti, zarar açıklamıştı. İlk birinci ve ikinci çeyrekte kar açıklasa da üçüncü çeyrekte bir zarar açıkladı. Bu da ister istemez burada hisse tarafına bir baskıya neden oldu. Şu anda da 7.28 seviyesinde fiyatlanıyor. Gün içinde 7.16'ya kadar da gerilemiş. Şimdi Gedik'in teknik görüntüsü güzel olsa da arkadaşlar daha burada zirveye geçmesi için daha temel tarafta biraz daha iyileşmeye ihtiyacı var. Ancak Gedik'i takip eden arkadaşlar burada 7 seviyesine yaklaştıkça bir alım yapılabilir. Aslında bu düşüş trendini kırmış, bir yukarı yönlü tepki vermiş. Şu anda da bir pullback dediğimiz klasik hareketi gerçekleştiriyor. Buradan alım yapacak arkadaşlar 7 seviyesini takip etmeli. 7'nin altında da en son çıkış yaptığı nokta yani 618 seviyesi var. Yani kademeli alım yapmayı düşünen arkadaşlar 7'nin altında ilk etapta 6.53 ve 6.18 desteğini takip edebilir. Burada başlayan trendin de dışına çıkması olumsuz. EMA'ların altında kalması olumsuz. Ancak burada satışlar artık durulmuş gibi gözüküyor. Satışlar devam ederse 7 ve 6.54'e bir geri çekilme olabilir. Ancak şu anda yukarı yönlü bir kanal var ve bugünkü mumu da tamamen alıcılı gözüküyor. Peki buradan aldık, nereden satabiliriz? Aslında teknik olarak şöyle bir durum var. Buradaki oluşan alımların rahatlaması için, yani artık bir düşendi kırdı, tamam yukarı yönlü bir hareket başlatıyor demesi için 7.89-7.90 üstünde kalması gerekiyor. Bunun üstünde kalabilirse o zaman yeniden 8 ve 10 seviyeleri gündeme gelecektir. Ama dediğim gibi bu en son zirvesi işte 10 seviyesi, 10-20 seviyesi aşılması için temel tarafta biraz daha iyi gelişmelere ihtiyacı var. Gedik tarafını toparlayacak olursak arkadaşlar burada bir yükseliş trendi başlatmış, 10'a gitmiş, ondan sert satış yemiş, sonra bu düşeni kırmış, tepki gelmiş ama yeterli bir ivmelenme olmamış, tekrar geri çekilmiş. Şu anda da burada oluşan bir ikili diple yukarı yönlü hareketlerini zorluyor. Eğer ki 7.89'u geçerse o zaman yeniden 8 ve 10 seviyelerine doğru bir yükseliş görmemiz mümkün olacak. Kısa vadeden ziyade arkadaşlar burada isterseniz bir al satı da oynanabilir ama burası geçilirse beklemeniz iyi olacaktır. Devamında da bunun üstü mümkün mü? Evet, onun üstü de mümkün. Uzun vadede eğer Gedik Yatırım'da bir toparlama görürsek burada bir 6 puanlık bir yükseliş beklentimiz olabilir. Yani 10.20'nin 10.30'un üstünde 13.50, 13.40 seviyeleri beklenebilir. Tabi bunu dediğim gibi bu zirveyi daha önce aşamamış. Bu sefer aşması için temel tarafta biraz daha iyimser gelişmelere ihtiyacı var. Ancak bu zirveyi hacimli bir yükselişte veya olumlu bir haberle geçebilir. Gedik'te görüntü bu şekilde arkadaşlar. Geri çekilmelerde de 7 seviyesini takip edebilirsiniz. 7'nin altında bir daha satış baskısı sürebilir ama çok fazla gerileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü şu Fibonacci düzeltme seviyemizi göstereyim. Fiyat hareketi buradan başlamış. Ona gitmiş zaten 786 seviyesine kadar geri almış. Yani buradan artık daha fazla bir düzeltme olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Aracımızda Fibonacci düzeltme aracımızda bunu burada bize teyit ediyor. Bu yükselişin 0.786'sına kadar almış. Normalde biz 618 ve 0.5'i takip ediyoruz. Bunun da altına sarkmış ve şu anda bu bölgeye tutunmuş gözüküyor. Toparlayacak olursak dediğim gibi 7.89'un üstü pozitiftir arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler beklenebilir. Bunu da tersine bakalım hemen şöyle. Bunu bir sağa atalım. Arka planı kaldırsın. Şöyle sağa da çekersek. Yani buradaki olası yukarı yönlü tepkilerde, yani ilk etapta 7.89'un geçilmesi de 8.58, 8.90 düzeltme seviyeleri gözüküyor. Gedik takip eden arkadaşlar için söyleyeceklerimiz bunlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.